Evet arkadaşlar, bu sizce hangi Brawl Stars karakteri tahmin edin bakalım. Ben size birkaç ipucu vereyim. Çok yavaş yürüyor. Hatta şöyle. Ve elinde bir silah var. Böyle. Kutunun içinde. Böyle. Ve elinde de bir silah var. Arkadaşlar, eğer bu videoya güzel üç like, üç yorum, üç daha üç, üç like, üç yorum gelirse arkadaşlar, em, em, istediğiniz bir Brawl Stars karakterini yine kartondan yapabilirim arkadaşlar. Em, yorumlarda belirtebilirsiniz. Herkes evinde test çözüyor. Benim işsizlik işte. Hadi görüşürüz o zaman.